İstanbul Ticaret Üniversitesi Halkla İlişkiler ve Reklamcılık Bölümü olarak organize ettiğimiz Dijital İletişim Günleri bu yıl on bir on iki Mayıs'ta İstanbul Ticaret Üniversitesi YouTube kanalından canlı yayında gerçekleşecek. on oturumun gerçekleşeceği ve ücretsiz olarak online katılabileceğiniz Digidays'in bu yılki konuşmacıları şu şekilde. on bir Mayıs Perşembe günü W N T nokta com nokta T R C E O ve kurucusu Volkan Ceyli, shop nokta samsung nokta com nokta T R Satış ve Pazarlama Direktörü Burcu Çakırkoç, Turkuaz Medya Pazarlama Müdürü Burcu Kunay, Param nokta com Risk Direktörü Ozan Özcan. on iki Mayıs Cuma günkü konuklarımız City P R C E O'su Derya Aslan, marka mimarı Ömer Şengüler, dijital stratejist Caner Kayış, Fujifilm Türkiye Dijital Pazarlama Yöneticisi Begüm Yılmaz, Vakıfbank Genel Müdür Yardımcısı Ferkan Merdan, Fazla Gıda Pazarlama Lideri Koray Koçer. on bir Mayıs Perşembe günü saat onda İletişim Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Celalettin Aktaş ile benim yapacağım açılış konuşmasıyla başlayacak etkinliğimize sizleri de bekleriz.